Ben e, aslında en son söyleyeceğim söz, sözü e, başında söylemek istiyorum. Bu ülkede yaban hayatının kendini toparlayabilmesi için avcılık tamamen yasaklanması gerektiğini düşünüyorum. En azından belirli bir süre mutlaka yasaklanmalı. Neden yasaklanmalı? Ya sadece ülkemiz için değil bu. Tüm dünya e, içinde bulunduğumuz yüzyılda büyük bir yok oluş krizi içerisinde. Biyoloji, biyolojik çeşitlilik ve ekosistem hizmetleri Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası Bilim Politika Platformu'nun yaptığı bir hazırladığı bir rapor var iki bin yirmi yılında. Raporda bin dokuz yüz yetmiş yılından günümüze yeryüzündeki memeli hayvanların, kuşların, sürüngenlerin, e, amfibilerin yüzde altmışının azaldığını belirtiyor. Ve bu azalma süreci ne yazık ki her yıl daha da artıyor. Yine aynı raporda son on yıl içerisinde bir milyon civarında canlı türünün çeşitli insan faaliyetleri nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalındığı belirtiliyor. Ülkemizdeki durum aslında dünyadan çok daha farklı değil. Hatta birçok alanda çok daha vahim durumda. Mesela bin dokuz yüz elli yılında nüfusumuza baktığımızda yirmi milyon. Aradan geçen yetmiş yılda nüfusumuz dört kattan daha fazla, seksen beş milyona ulaştık. Tabii bu hızlı nüfus artışı hem doğal yaşam ortamları üzerinde hem yaban hayatı üzerindeki baskıyı artırıyor. Bakın yine bu son yetmiş yılda mera alanlarımızın yüzde altmışından daha fazlasını kaybettik. Nasıl kaybettik? Çok büyük bir kısmı tarım alanlarına dönüştürüldü. Bir kısmı yerleşim alanlarına dönüştürüldü. Bir kısım altyapı yatırımlarına kullanıldı. Geçmişte yaban hayatı için çok değerli yaşam alanlarıydı. Orman alanlarımız her geçen gün daralıyor, daralıyor çeşitli nedenlerle. Sularımız maalesef kirlendi. Marmara Denizi bile artık pusmaya başladı. Belki önümüzdeki yıllarda daha fazlasını yaşayacağız bunun. Tabii bunda e, denizlerimizin ısınmasının, küresel iklim değişikliğinin de çok önemli etkileri var. Sularımız kirlendi. Çok önemli akarsularımız Ergene, Menderes, Seyhan, Ceyhan tamamına baktığımızda, hatta Menderes'te birçok yerine yani elinizi sokmaya çekinir insan. O hale geldi. Sulak alanlarımız çok önemli yaşam alanları yaban hayatı açısından, özellikle su kuşları açısından, balıklar açısından. Ama son yetmiş yılda yüzde altmışından daha fazlasını kaybettik. Bugün var olanlarını saymak çok daha kolay olurdu. Geriye kalanların maalesef hepsinde ekolojik denge bozuldu. Suları kirlendi, ekolojik ilişkiler bozuldu. Manyas hala var, Uluabat hala var, Beyşehir, Eğirdir gölleri. Ama eski doğallıklarını kaybettiler. Bundan beş altı yıl önce Beyşehir'e gitmiştim. Beyşehir'de balıkçılarla yaptığımız sohbette şunu söyledim. Ya bundan kırk elli yıl önce iki bin aile geçimini balıkçılıktan sağlardı Beyşehir Gölü'nde. Bugün balıkçı teknesiyle ava çıkamıyor çünkü balık yok. E bunun çeşitli nedenleri var. Çok ayrıntısına girmeyeceğim.
Ama sulak alanlarımızın çok büyük bölümünü kaybettik. Geri kalanlarda maalesef ekolojik ilişkiler bozuldu. Özetle yaban hayatı yaşam alanları çok ama çok daraldı. Ben yaşım gereği ülkemizin son elli yılını iyi bilenlerden birisiyim. Son otuz beş yıldır da bunun on beş yılı Çevre Bakanlığı'nda, yirmi yılı da bu dernek bünyesinde Türkiye'nin doğasının korunması için çaba sarf edenlerden birisiyim. Bu süre içerisinde tüm dünyada olduğu gibi biraz önce de ifade ettiğim üzere yaban hayatı aleyhine çok büyük değişimler yaşadık. Tabii yaşam alanları daraldı ama sadece bunlarla sınırlı değil. Örneğin dağlarımızdan yaylalarımıza, meralarımıza, sulak alanlarımıza, ormanlarımızın en ücra köşelerine artık insanların erişemediği yer yok. Avcılık açısından baktığımız zaman artık insanlar okla yayla avlanmıyorlar veya ağızdan dolma tüfeklerle de yaylanmıyorlar. Silah sanayi inanılmaz hızla gelişti ve silah sayısı çok arttı. Kimyevi gübreler, zirai mücadele ilaçları, yani tarımda modernleşmeyle birlikte hayatımıza giren şeyler. Bunlar yaban hayatını da çok olumsuz yönde etkiledi. Ee, tüm bunlar benim kişisel düşüncem. Türkiye'de biz bu son yetmiş yıl içerisinde yaban hayatının yüzde elliden daha fazlasını kaybettik. M A K'ınla ilgili e, görüşlerimi de ifade etmek istiyorum. M A K'ı iki yönüyle değerlendireceğim ben. Bir tanesi yapısı itibariyle. M A K yapısı itibariyle yaban hayatının korunması, yaban hayatının lehine kararlar alınmasına imkan veren bir komisyon değil. Neden değil? iki bin yirmi bir yılı öncesine kadar yirmi bir kurum temsilcisinden oluşuyordu. Bunlardan on tanesi avcı temsilcisi. yirmi birin onu. Geriye kalanlar işte dokuzu kamu kurumu temsilcisi, bir bilim insanı ve yaban hayatı lehine konuşabilecek bir sivil toplum kuruluşu vardı. iki bin yirmi yılı Ekim ayında komisyonun yapısı değiştirildi. Sivil toplum kuruluşların çabalarıyla, bir grup siyasinin çabalarıyla yirmi birden yirmi beşe çıkarıldı. Sivil toplum kuruluşları birden üçe, bilim insanların sayısı birden ikiye çıkarıldı. Komisyonun toplam üye sayısı yirmi beş oldu. Burada da yine avcıların ne yazık ki çok büyük bir baskısı var. Hemen bütün kararlar avcılar lehine çıkıyor. Yani biz iki bin yirmi bir yılında Doğa Araştırmaları Derneği ve Doğal Hayat Koruma Vakfı, Natura Derneği, sanıyorum Niğde Çevre Koruma ve Eğitim Derneği dört kuruluş katıldı. İki bilim insanı ve bazı kararlara şerh koyduğumuz için daha sonraki yıllarda çağırmadılar. Bakanlığın e, istekleri doğrultusunda kararlar çıkıyorsa, yani sivil toplum kuruluşları içinde durum böyle, davet ediyorlar. Maalesef bu çok doğru bir yaklaşım değil. Bir diğeri, M A K kararları bilimsel değil. Bilimsel olabilmesi için oradaki yaban hayatıyla ilgili üzerinde tartışılan, avlanmasına veya avlanmamasına karar verilen yaban hayatıyla ilgili verilerin yeterli ve sağlıklı olması gerekir. Ne yazık ki bu böyle değil ülkemizde. Bakın sadece son dört yıldır üzerinde Çok tartışılan iki kuş türünden örnek vereceğim. Bunlar elmabaş patka ve üveyik. Elmabaş patka son yirmi yılda nüfusu yüzde elli azalmış küresel ölçek. Üveyik için de yüz kırk yılda yüzde yetmiş sekiz oranında azaldığı ifade ediliyor. Ama Türkiye'de buna rağmen avı yasaklanmış ve bu seneki Merkez Av Komisyonu kararlarını inceledim. Bu iki tür açısından. Üveyik sadece Kars'ta yasaklanmış. Sanki sadece Kars'ta nüfusu azalıyor da Türkiye'nin diğer bölgelerinde herhangi bir problem yokmuş gibi. Elmabaş patka için de öyle. Sadece Aksaray ilinde avı yasaklanmış ve Antalya ilinde. Onun dışındaki diğer illerde avı serbest. Keşke bu türlerle ilgili bu dört yıllık süre içerisinde sivil toplum kuruluşlarıyla, bilim insanlarıyla işbirliği içerisinde avcıları da dahil ederek e, bilimsel çalışmalar yapılsaydı, Türkiye'deki nüfusları belirlenseydi, bu eğilimlere göre kararlar alınsaydı, işte o zaman Merkez Av Komisyonu kararları bilimsel olurdu. Ama şu anda öyle değil. Maalesef orada kim daha baskınsa onun lehine kararlar alınıyor. Tabii bunun mutlaka değişmesi gerek. Ama tüm bunları tartışmanın ötesinde eğer yaban hayatı için doğru bir karar alacaksak biz başında söylediğim gibi avının, avcılığın Türkiye'de hiç olmazsa belirli bir süre yasaklanmasında fayda vardır diye düşünüyorum. Son günlerde yine kamuoyunda çokça tartışılan ve sivil toplum kuruluşların talebi, Çanakkale'de büyük bir yangın yaşadık ve sivil toplum kuruluşları bakanlığa, Cumhurbaşkanlığına kadar Çanakkale ilinde Boğaz'ın Anadolu yakası tarafında kalan kesiminde avcılığın yasaklanmasını talep etti. Şu ana kadar herhangi bir ses yok. Ee, herhalde yasaklamayı düşünmüyorlar. Teknoloji ilerledi tabii. Her türlü olanı biteni izlemek artık mümkün. Hemen yangından iki gün sonra yangının olduğu yerin bitişiğindeki orman alanında avcılar üşüştüler. En az dört beş avcı av yapıyor. Neden oraya gittiler? Çünkü can havliyle, korkuyla, panik halinde yangından kaçabilenler. Pek çoğu kaçamadı tabii. Orada binlerce canlı yaşamını yitirdi. Kaçabilenler kendilerine yeni bir yaşama alanı bulmaya çalışıyorlar. Beslenmeleri gerek, güvenli bir ortamda olmaları gerek. Hayvanların bu panik halinde, bu telaşlı durumunda rahat bırakmakta fayda var. Yani bazen yani tamam avcı bir geleneksel davranış biçimi, ben karşı olmama rağmen bu bütün dünyanın gerçeği ama el insaf. Bu kadar büyük bir yangından sonra avcılık yapmak böyle bir alanda kabul edilebilir bir şey değil. Yani orada bu işi yapan arkadaşlara da bu yaptıklarının ne olduğunu bir düşünmelerini e, gerekir diye. Yine de e, talebimiz özellikle bu büyük yangınlardan sonra hayvanlara hiç olmazsa bir yaşama fırsatı verebilmek adına bölgenin ava yasaklanması. Bunu istiyoruz. Bu ne olur yani avcılar bir yıl veya iki yıl Çanakkale bölgesinde av yapmasalar herhalde çok büyük felaketler olmaz bunun sonucunda. Yine oradaki hayvanlar toparlanacaklar. Herhalde avcılar kendi geleceği açısından bile düşünürseler doğru davranış bu olması gerekir. Şöyle söyleyeyim, biraz önce ifade ettiğim gibi çok büyük bir felaket. Zaten uçamayanlar ve çok hızlı kaçamayanlar yanıyor. Sosyal medyada bir video görüntüsü günlerce yer aldı. Bir karaca kaçıyor yangın alanından can havliyle. Karaca aslında çok ürkek bir hayvan. İnsanlara kolay kolay koşmaz. O kadar panik halde ki insanlara doğru koşuyor. Kurtulabilmiş yangından uzak bir bölgeye. Oraya giden hayvanlar açısından iki tane durum söz konusu. <clears throat> Bir tanesi o bölgede yaşayan hayvanlar var ve bir yoğunluk artışı oluyor orada. İkincisi de yangından oraya kaçan hayvanlar büyük bir korku, panik içerisinde, yer bulma telaşı içerisinde, beslenme telaşı içerisinde, yavruları varsa onları güvenli bir ortamda korumak durumunda. Böyle bir ortamda yaşamını sürdürebilmesi için rahat bırakılmaları gerekir. Bu açıdan elbette ki sayıları azalıyor. Biraz önce söyledim. Zaten azalıyor. Avcılık nedeniyle azalıyor. Başka nedenler, yaşam alanları daraldığı için azalıyor. Kullanılan kimyasal maddeler nedeniyle azalıyor. Azalıyor da azalıyor. Her geçen gün yaban hayatının aleyhine gelişiyor şartlar. Hiç olmazsa böyle olağan dışı durumlarda bu fırsatı yaratmak gerek. Niye deprem anında bütün ülke ayağa kalktı, koştu yardım etmek için? Çünkü orada çok büyük bir felaket var. Aynı şey orada yaşanıyor işte. Böyle düşünmek gerekir.